Merhaba arkadaşlar, bugün Sapik Oyun'dan güzel iyi oyunlar. Yanında Furkan var, konuk oyuncu. Arkadaşlar kuralları okuyalım. Kurallar: hiçbir mod kullanamazsınız. Yani kullanmayın demek istiyor da. Multiplayer oynayabilirsiniz. Şu an biz de multiplayer oynuyoruz. Şurayı kırmıştım ben. Hem GM0 GM0 yapayım. Bazı yerlere aradım. GM0. Şunu bir dakika, şunları sileyim de. Game mode 1. Çünkü bazı yerlere ben girmek için kullandığım için girişleri yoktu. Game mode 0. Şu an bir şey yok gördüğünüz gibi. Multiplayer oynamayı hile veya mod kullan yasak. Hiçbir blok kırmayın, yani blokları kırmayalım demek istiyor. Blitzcil, Butterfly, hani şuradaki Optimus. Galiba bilmiyorum arkadaşlar.
Barış. Hayat.
Bilmiyorum bunu ben mesela bu arada bunu bilmiyorum. Map'taki alıntıları bulun. Yani puan. Başlayalım. Haydi. Anam geçemedim. Aa, aç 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 aç. Heh, devam edelim haydi. Şimdi merdivenden çıkalım Furkan.
Aşağı gitseydik ilk önce.
Efendim?
Aşağı gitseydik.
Aşağı gidilmez ki. Birinci levele hazır mısın? Evet hazırım. Şimdi galiba bu bölümde şey yapacaktık. Şurayı kırıyor muyduk?
Parkur.
Orayı kırıyor muyduk? Yoksa aşağı atlayıp
Yağmur kapattı ya. Uzak geliyor.
şurayı atlayıp da mı gideceğiz? Atla aşağı bakayım bir. Ha tamam, buldum buldum. Ben buldum. Da oraya çıkabilir miyiz ki?
Nereye atlayacak?
Lan. Şuraya çıkabilir miyiz ki? Atlasana şuraya. Anam yine düştüm. Şöyle atla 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 olmuyor. Ama nereden başlıyor burası? Nereden başlıyor burası?
Atladı.
Onu atladın oraya. Oraya nasıl atladın?
Ama yarım canım kaldı.
Olsun ondan da yani onu nasıl atladın? Onu bana söylesene.
Ha düştü.
Lan.
Şuradan başlıyor, oradan şuradan oradan böyle.
Çok zor bu. Ben videoyu öyle gördüm.
Ben öleceğim, bir atlarsam ölüyorum.
Oğlum oranı satlıyorsun. Oranı satladın ne dedim? Oğlum burası zor. Tamam mı? Burası zor. Ben burayı izledim videoda. Burası zor. Burayı game moduyla geçelim. Hem Fraps düşük benim. Game mode 1. Arkadaşlar özür dilerim, benim buraya geçmek zorundayım. Çünkü uzun sürecek buraya. Ben yani parkuru fazla iyi yapamıyorum ben. Burada yapmak zorundayız. Sen şimdi çekeyim yanıma. S yok. TP al. TP lan bana. TP A yap.
TPA adımı yaz. Şöyle. Hı, tamam gel. Şimdi ne diyormuş? Ha dur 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 dur. Geri gitmez önce şimdi geri gideceğiz. İkimiz geri gidebiliriz. Dur bekle. Game mode 1. Şurada altın olacak çünkü. Hani chest var ya orada. 5 puan alalım. 5 puan aldık. Gel şimdi. Sıkıntı olan burası. Ben burayı ha. Game 0 ol. Game 0 ol. Game mode 0.
İki dakika hiçbir şey kıramıyor.
Kırma yok. Kırma yok. Geç. Ha. Lan. Buraya uyuyacağız. Tamam kalk şimdi.
Bilmiyor.
Level 2. Sıcak suda eğlen. Tam şuraya atlıyoruz. Gel hızlıca oraya atla. Şu kuyu var ya. Kuyuyu atlayacağım. Aa! Olmadı.
Önce lan
Bunun çıkışı nerede? Öleceğim.
chest buldum.
Öleceğim. Aferin. Tam bu chest'i sen.
3 tane puan öldüm.
Öldün mü?
He.
Nerede buldun sen o chest'i?
Geçeceğiz ki.
Nerede buldun chest'i? Nerede? O chest onlara kaybetlerini bul al gel.
Gel.
Ne?
Ha, gel gel.
Oğlum çabuk ol, canım az. 3 kutu onları al gel çabuk, onları al gel. Öleceğim öleceğim. Aha öldüm.
Aç.
Öldüm. Hayır. Sana TP olayım da. Ha doğru değil mi?
Öyle.
Tamam tamam gerek yok. Hop küt.
Öl.
Orada altınları al.
2 kalp kaldı.
Altınları alacaksın tamam mı? Düştü orada altınlar. Altınları al.
8 tane var.
Ne?
6.
Bunları bana at tamam. Onları bana at. Hadi devam et.
Yakında canavar var. Nasıl uyuyacağım?
Bekle set time.
Ah.
Yat. Yatılmıyor lan.
Canavar var canavar.
Onları buldum lan. Ne canavar var la? Ha orada chest var. Abi chest daha şey buldum. Ne diyor? Aşağıdaki asansörü nasıl kullanıldığını biliyor musun? Evet. Bas buna. Ne dedi? Az kastı benim böyle çok pis kastı. Şu yağmuru nasıl diyoruz yağmuru?
Yavrum neydi durduruyordu dur.
Tamam durdurayım bekle. Tok. Sen bin bakayım oraya.
Yana itiyor bu.
Ne?
Yana itiyor.
Tamam sen orada dur bakayım. Dur sen orada dur. Sen orada dur bakayım.
Olmuyor.
Nasıl kullanıyoruz? Az dur bakayım. Bas oraya S. Düğmeye bas. Düğmeye bas sen buradan.
Tam zıplayınca geçiyor.
Tamam.
Aa. Olmuyor.
Geç. Bastım düğmeye. Yine mi kenara attı beni?
Ölüyordum lan.
Çok kastı benim burada. Burada nasıl geçeceğiz? Şimdi bas bakayım düğmeye bir daha.
Bak şimdi.
Bunu anlamadım ki. Bir daha bas.
Oradan şöyle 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 zıplayarak mı geçiyoruz yoksa?
Buradan mı başlıyor? Buradan mı başlıyor?
Buradan.
Nereden? Buradan mı başlıyor? Tamam bas bakayım bir daha düğmeye. Beni buraya atıyor ama. Arkadaş bir daha bas.
Bak gördün mü? Olmuyor. Zor. Bas. Dur ben basacağım. Olmuyor.
Benim de kasıyor şu an. Az geri gidelim bakalım, bir şey yazıyor mu bir şeyler. Ne diyor? Kaydetme noktası diyor. Time set. Kime set.
Aa, game mode 1 yapacağız ya. Olmuyor. Aa, ta en baştan başladım.
Yanıma gel. Ne diyor? Asansörü kullanmayı, asansörü nasıl kullanacağını biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Nasıl yapacağız o zaman? Şimdi çıkacağım game mode'da var ya, ayar etti beni ya. Üf.
Zorunlu game mode'da olacak.
Az bir daha, az bir daha, az bir daha, az bir daha, az bir daha. Düğmeye bir daha bas. Bas düğmeye. Ha, ikisi de yukarı çıkıyor.
Bak.
Çıktım mı la yukarı? Çıktım ha. <laughs> Ha çıktım ben. Sen çıktın mı? Ben çıktım.
Çıkamadım ben.
Ne diyor?
Çıkacağım ben hadi be, az kaldı.
Level 3. Küçük sırdaşın labirenti. Zıplamak için bir delik seç.
Olmuyor. Ben tepede çok.
Siktir.
Lava atlayacağız.
Lava atlayınca ölürüz mal.
Altında su yok muymuş? Yok.
Bak dipte su var. Şöyle hızlıca. Hop. Köt. Ben yırttım.
Ben de yırttım.
Niye burada bu kadar hızlı gidiyor?
Aha bir yer daha buldum. Aha chest buldum. Orada chest var. 13 puanımız var şu an. Devam edelim. Şimdi şöyle şöyle. Ben de belki düşünebilirim. Belki bir dahaki bölümde kendi adventure map'ımı yapabilirim belki ben. Hapishaneden kaçış falan yaparız belki. Oğlum kapıyı, bu düğmeyi hiç sevmiyorum arkadaş ya. Heh, geldim. Evet. MC Adventure Map oyun 2 için trigger. Bitti mi?
Bitti.
Evet. Bugünkü videomuz kadar buraya kadar. Aha dur, şurada bir tane daha şey var.
Burada iki tane sandık şey vardı, altın vardı.
Kaç puan? At bakayım ikisinde.
Kaç tane?
13 15 puanımız oldu. Belki abi böyle eksik var çünkü yani labirentten geldiğimiz için orada chest bulamadım hiç. Belki ben vardı da ben bulmadım işte. Emin değildim.
Bir de aşağıya gitmedik.
Ya uzatmadım fazla, boş ver. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Dediğim gibi konuk oyuncular alabiliyoruz. Dediğim gibi birkaç bir tane Furkan arkadaşımızı konuk oyuncu olarak yaptık. Normal iki kişi arkadaşlar. Furkan ve ben varım. Başka arkadaşlarımız da yok. Ama konuk oyuncu alımlarımız var. Yani isteyen olur da video çekebiliriz. Eğer isteyen olmazsa çekmeyebiliriz. Bu seri 2 tabii ki de. Konuk oyuncu seri 2 bu arkadaşlar.
Bir kaçıştı değil mi?
Evet o güzeldi. Ben onu beğendim de. Bir olay oldu da. <laughs>
Diğer şu seri 1'de X kimle yapıyordun?
O Berkant. Benim de ortağım o. Neyse bugün videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.